Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Kanalıma altına abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi hemen başlayalım. Roblox'umuza giriyoruz. İlk bilgisayar videom, yani ilk bilgisayar dedim, Windows. Girdim. Şimdi bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynayacağız. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle bir dakika. Tıkladım. Burada arkadaşlar bu oyun bilgisayarı. Yani bildiğim klasik bilgisayar değil. <clears throat> Evet. Şimdi karakter yükleniyor diyor. Evet. Şu an oyundayız. Şu oyunun seslerini kapatacağım arkadaşlar. Bu ne? Verme. Evet. Şunlara bir bakalım. Bak eğer şunu verirse efsane olur. Bakalım verecek mi? Katil. Ha, şansa bak. Hayır. Bir dakika. Gençler. Hayalet modum da var. Hayalet modumu kullanmayacağım. Şimdi ne yapacak biliyor musun arkadaşlar? Evet, gidiyoruz. Şurada da bir tane çocuk var. Şunu öldürelim. Ne yapacağım biliyor musun?
Ya abi. Ya of. Ya oyun sesleri çok açık. Oyun seslerini kısacağım. Hı. Beyler nasıl öldüm ya? Bir de şu koltuğun bir tane vida var. Şu vidaya bağlarsak efsane olur çünkü rahatsız ediyor. Tabii yıldız tornavida lazım. Siz de aşağıdan kanalıma abone olup bak bir 5 tur atacağım. Bak sizin için bilgisayarı tekrar yerine kurdum. Normalde ben bugün ya da yarın otobüse binip Amasya'ya gidiyorum. Cihan abimle de video gelebilir Amasya'da. Güzel yani. Şimdi ya da 3 tur sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Çünkü benim de hem derslerimi yapmam lazım. O yüzden. Sesimi 2 dakikalık kapatıyorum arkadaşlar. Nerede bu çocuk ya? Sıkacaksa sıksın abisi.
Allah. Aa, kendisini reset çekti. <laughs> Evet. Son arkadaşlar, bence son bir tur kalsın. Bir tur sonra. Bu turu da yaptık mı video bitsin. Çünkü ben hem biraz yorgunum. Sizin için video çekiyorum. İşte bıçaklar var. Böyle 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 böyle. Şerif güzel. Güzel, çok güzel. Şerifim. Şimdi katili öldürmem lazım benim. Bekle, ne yapacağım biliyor musun? Ya bir şey diyeceğim. Beyler bu hile. Hile olmuyor mu? Ya ama küçük olduğu için ben bunu nasıl vurayım? Heh. SGG. Ağlama. Ağlama. Hatta sohbete de GG yazıyor. Küçük karakterle olmuyor kankam. Küçük karakterle olmuyor. Melih sana başlarım şimdi. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Herkese çok teşekkür ederim izlediğiniz için. İzlediğiniz için pardon. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.